Dokumacılık sanatına rahmetli babamın yanında on üç yaşımda başladım. Ve e, bu dokumacılık sanatını severek yaptım. Askere gidinceye kadar çalıştım. Askerden geldikten sonra bir sene devam ettim. Baktım ekmek parası kazanamayacağım. Sanatı bıraktım. Devlet memuriyetine girdim. yirmi üç sene devlet memurluğu yaptım. İlk senede askerliği borçlandım, emekli oldum. Emekli olduktan sonra bir hayli başka işlerle uğraştım. Ondan sonra zamanın belediye başkanı İbrahim Demir ve rahmetli olduğu kaymakamımız Musa Uçar vardı. Geldiler, abi sen bu sanatı biliyor musun? Şunu Beypazarı'nda turizm açıldı. Bu sanatı devam ettir. Onlar dediler, peki yapayım dedim. San-, e, tezgahı kurdum. Aşağı yukarı sene doksan dörtlerdeydi. doksan dörtten beri de tekrar devam ediyorum ve her gün de çalışıyorum. Severek yapıyorum. Türk kültürümüz çok zengin motife sahiptir. Biz de bunları yaptığımız ürünlere göstermek için çalışıyoruz. Benim dokuduğum ürün budur. İpekli bürgü. İpekli bürgü dediğimiz bu her gelin kızın çeyizinde bir adet olur. Bunları her gelin kız başlarını örterler gelin oldukları zaman. Ve aşağı yukarı üç dört ay bunu örtünürlerdi. Ondan sonra gündelikleri bu yabanlık olur. Ama şimdi kalktı bu. Şimdi bunu masa örtüsü olarak kullanıyorlar. Ve ben de bunu masa örtüsüne çevirdim. Ee, karesini yapıyorum. Bu dikdörtgen temin gösterdim. Bu da kare olarak yapıyorum. Ve güzel, yıkanınca bozulmaz. İpeklidir. Her tarafı elde yapılıyor bunun.